Şimdi sizi daha kolay, daha keyifli ve daha iyi bir okuma deneyimi için tasarlanan yepyeni bir kitap konseptiyle tanıştıracağız. Kusursuz bir okuma deneyimi sunma fikrinden ortaya çıkan ve tüm dünyada devrim niteliğinde bir okuma hareketine dönüşen bu yeniliğin adı Mini Kitap. Mini Kitap özel bir sayfa tasarımına ve font büyüklüğüne sahip. Bu da onu tüm bir kitabı kelimelerin büyüklüğünden ödün vermeden küçük bir tasarıma sığdırabilen kusursuz bir buluş haline getiriyor. Üstelik sadece tasarımıyla değil, kağıt kalitesi ve özel cilt tekniğiyle de büyük bir yenilik sunuyor. Artık istediğiniz yerde, istediğiniz an kitabınızı tek elinizle rahatlıkla okuyabileceksiniz. Onu her zaman yanınızda taşımak isteyeceğiniz için de hafif ve küçük olarak tasarlandı. Şimdi küçük alıp büyük okuma zamanı. Mini kitap tüm kitapçılarda, kasa yanlarında.